Bir başka şeyimiz daha var Hasan Bey. Konusu gelmişken onu söyleyeyim. Sayın Valimizin bilgisi dışındaydı. Bir de bizim şifane diye bir şeyimiz var. Bilmiyorum, ilk defa burada herhalde bahsediyorum.
Neyi anlamadım.
Karakurt'ta Şifane diye arkada eski Selçuk'tan kalma diye bir yer var.
Şifahane.
Çok büyük bir şey var orada. Kalıntı döküntü, şu anda kalıntı halinde, yani yıkılmış falan ama Selçuk'tan kalma ören yeri gibi ama eskiden o Selçuk zamanında orası şifaneymiş.
Evet. Ören yeri gibi.
İnsanlar tedavi görmek amacı şey yapar, hastane gibiymiş.
Yani hastaneymiş.
Evet. Şimdi bizim bundan 6 sene önce falan bana bu konuda dediler ki ya bir şifane diye bir şey var. Kırşehir'de bunlar tabiat farklılığı da müracaat var ama hiç kimse sahiplenmiyor. Orada 10 yıldır bu dosya duruyor. Nerede bu dedim. Şeyde. Gittik. Bir iki arkadaş abi gidelim görelim nereymiş bu. Gittik baktık orada Selçuk'tan kalma bir yerler var. Bilmiyorum hiç gördüğünüz dikkat çektim abi.
Gittik ama dikkatimizi çekmedi.
Nevşehir'deki Tabiat Parkı Koruma Kurulu'na gittim abi. Kendim bizzat gittim. Yanıma da bir güzel çikolata yaptırdım gitti. <laughs> Şimdi tabii koruma kuruluna gittim. Ben de ilk defa o gidiyorum abi. Bir baktım Hasan Bey. Size diyeyim 1000 dosya en az, ben diyeyim 1000 dosya, siz deyin 2000 dosya. Her taraf dosya. Filan mağara, filan mescit, filan cami, filan şey. Allah Allah, bir baktım orada mühendis hanıma gittim. Ya şuraya dedim. Buyurun siz kimsiniz? Ben Kırşehir Kent Konseyi Başkanıyım. Ben yeminim var ama bize. Bir dedim bu ziyarete geldim. Bir dedim dosya hakkında görüşecektim falan dedim. Yalnız burayı görünce şöyle bir irkildim dedim ya. Biz bunlar da dedim bize bunlar sırada mı şimdi sırada? O zaman bize 50 sene sıra gelmez dedim. <laughs> 50 sene sıra gelmez dedim. Ya bizim bir tane dosyamız varmış burada dedim. Ne dedi? İşte Karakurt Kaplıcası Şifahane proje. Ha dedi böyle bir dosya var ama dedi. Ya hanımefendi ya dedim bak bizim bir dosya burada Kayseri'nin binlerce dosyası, Nevşehir'in binlerce, Niğde'nin binlerce, ya rica edeyim vallahi bin dedim beni kırmadım ya. Bizim dosyaya bir öncelik vermem mümkün mü dedim. Tahsin Bey telefonunuzu falan verin dedi. Aslında sizin işiniz değil. Kent konseyi bu dedi aslında resmi kanalda görmese. Ya dedim işte ben geldim dedim. Artık bizi böyle kabul et. Ve size yeminle söyleyeyim 2 ay sonra Bursa'dan bir doçent beni aradı. Dosyayı hazırlamış hanımefendi. Proje hazırlanmak üzere ihaleye çıkarmış. Bursa'dan iki tane hoca ihale almış abi.
Hay maşallah.
Bu proje almış.
Maşallah.
Dedi ki Tahsin Üçgül'e görüşelim. Ben, buyurun hocam. Ya dedi sen Kent Konseyi var. Evet. Vallahi dedi, biz böyle bir proje geldi önümüze dedi. Tahsin Bey ilgileniyor <laughs> dediler dedi. Evet biz dedim Kent Konseyi Başkanı biz ilgileniyoruz arkadaşlar. Biz dedi Kırşehir'e gelmek istiyoruz. Hocam gelin buyurun misafir. Aldık geldiler hocalar. Geri götürdük, yemeğini yedirdik, içirdik abi. Bu da projeyi dedi. Biz dediler Çalışalım, proje hazırlayalım, size gönderelim dediler. 2 ay sonra projeyi gönderdim taslak olarak.
Güzel.
O zaman ki Sayın Valimize götürdüm. Dediler ki beni aradılar, Tahsin Bey biz projeyi hazırladık ama bir gözden geçirin. Çünkü siz oranın adamısınız. Ya şura şöyle burası başta proje aşamasında. Yaşar Başkan başkan götürdü. Oo abi mükemmel olmuş. Vali Bey'e götürdüm o zaman Necati Başkan. Tahsin Bey çok güzel olmuş ya, Allah razı olsun. O zaman ben dedim söylüyorum, onaylattırıyor. Geri şeye dönecek bu. <laughs> Tabiat varlıkına girdi. Oradan da kültür varlığı şeye geçecek.
Nevşehir'e.
Kayseri şeye gidecek. Bizim bu şeyleri yapan Vakıflar Tabiat Varlık Orman Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçecek.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne geçecek.
Bölge Müdürlüğü'ne.
Proje onaylandı. Tabiat şeyden geçti. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne. Oradan da ihale aşamasına geldi. Şimdi geçen işte pandemiden önce Sayın Valim varında bu şifahane diye orada bir dosya duruyor. Sayın Valim de ya Tahsin Bey bu ne dedi. Sayın Valim ben dedim bu bizim uğraştığımız bu gelmiş ya dedim. Sayın Valim bir de bak burada böyle bir şey var. Aman şurayı bir ara dedim şey. Tabiat varlıklarını. Dur dedi hemşerimiz de orada dedi, arayalım dedi. Ya dedi burada dedi, kent konseyi başkanı beni rahat bırakmıyor. Şurayı bir ara, ara diyor dedi. Şey bitmiş, proje onaylanmış, ihale aşamasında ihaleye çıkacak. İhale bedeli 20 milyon liraymış. Yalnız orada ben projeyi biliyorum. Bir eski yer var. Bir de önüne modern bir tesis yapıyorlar. Restoranda, yemekhanesinde konaklamasıyla arkada da eski şifahaneyi kazandırıyorlar. 20 milyon şu anda bütçemiz yok, yapamayız dediler. Sayın Valim dedim, iki parça olan. Birini yapsın. Arkadaki şey yapsın. Öndeki modern kısmı sonra yapsınlar Sayın Valim. Ya dedi projeyi çok iyi biliyor bu arkadaş dedi.
Bir başlasınlar.
Ben dedim Sayın Vekilime de söyledim, Mustafa Vekilime de. Bundan önce Salih Vekilime de söyledim. Ya bu işe el atın diyorum. Biz uğraştık. Bir şey var, orta proje var. Tabiat varlıklar, vakıfların bir sürü parası var. Her tarafa yapıyor. Bizim Kırşehir'de bir şey eserler olsun. Bakın bu ihale artık ihaleye verecekler, iş yapacak. Bu sizin aracınızda bir daha söylüyorum Hasan Bey. Bu her şey hazır. Bir proje. Kırşehir'e turizm, turizm diyoruz. Kırşehir'e turizmi geliştirelim diyoruz.
Ya
Bunları kazandırmazsak nasıl yapacağız Hasan Bey?
halbuki Tahsin Bey hepimiz ticaret içerisindeyiz. Ya devlet için 20 milyon lira büyük bir para değil.
İşte, ama az önce ama ne dediniz? Tek noktaya vuracağız.
Evet maalesef.
İşte olmayınca olmuyor.
O olmayınca olmuyor yani.
Yani ben o konuda da dertliyim ya şimdi onun bir an önce onların kazandı ve buradaki şehirdeki şey içinde Sayın Valim bana yapacağına, yardımcı olacağına da söz verdi. Sayın Valim dedi bu konuda sağ olsun bizi her zaman sıcak karşılıyor. Sayın Valim dedi bu konuda faaliyet bir an önce yapmasını ve bu konuda vakıflarla ya da kendi bütçesine bir takım ayırarak bu şehirdeki daha güzel bir hale gelmesi tarihi eserlerimizin özellikle istirham ediyorum.
İnşallah.
Sizin aracılığınızla bir daha Sayın Valim'e iletiyorum bunu. Sayın Valim desteğinizi bekliyorum.
İnşallah.
<laughs>